İngiltere'nin Bath kentindeki birçok kilise vandalların saldırısına uğradı. Özellikle kiliselerin çatısına saldıranlar ciddi miktarda maddi hasara yol açtı. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nin 8 üyesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin Uluslararası Dini Özgürlükler Büyükelçisi Reşat Hüseyin'e mektup göndererek Birleşik Krallık'ta yaşayan Hristiyanların uğradığı baskıya değindi.
İngiltere'nin Bath kentindeki birçok kilise vandalların saldırısına uğradı. Özellikle kiliselerin çatısına saldıranlar ciddi miktarda maddi hasara yol açtı. Birinci derece koruma altındaki bir kilise çatı kaplamasındaki sıkıntı nedeniyle ciddi hasara uğradı. Doğuş Bayramı döneminde hırsızlar kilise yetkililerinin hasarı giderme çabalarına rağmen Weston köyündeki All Saints Kilisesi'ni hedef aldı. Vandalların ilk saldırısı kilise çatısından su sızıntısına neden oldu. Hasara bir çözüm bulmaya çalışan Peder Tom Iacomini düşmanlarını sevmeye çalıştığını söyledi. Aziz Thomas Becket Kilisesi de saldırganların hedefi oldu. Sigorta şirketleri 2022'de 10 kiliseden 9'unun bir suça maruz kaldığını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nin 8 üyesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin Uluslararası Özgürlükler Büyükelçisi Reşat Hüseyin'e mektup göndererek Birleşik Krallık'ta yaşayan Hristiyanların uğradığı baskıya değindi. Mektup, Birleşik Krallık'ta ifade özgürlüğüne, inanç özgürlüğüne ve hatta düşünce özgürlüğüne yönelik tehlikeli baskıya vurgu yaptı. Temsilci Chip Roy liderliğindeki mektup, Peder Sean Guff'ın kapalı bir tıp kliniğinin dışında sessizce dua etmesi nedeniyle suçlanmasından kısa bir süre sonra sunuldu. Kongre üyeleri Büyükelçi Hüseyin'i bu tür olaylara karşı sesini yükseltmeye çağırdı. Mektup, Birleşik Krallık hükümetinin tüm vatandaşlar için inanç özgürlüğünü onaylamasının önemine değindi.